Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün videomuzda baştan da gördüğünüz gibi oyunda bilinmeyen beş tane özelliği sizlere göstereceğim. Car Parking'de bilinmeyen çok fazla özellik var. Yani oyuna gelen ama bizim bilmediğimiz falan filan çok fazla özellik var. Bunlardan bugün beş tanesini size göstereceğim. Videomuza başlamadan önce like atıp kanalıma unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu sizden tam üç yüz like bekliyorum. Eğer üç yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi oyunda bilinmeyen beş tane özellik var. Yani en azından benim bildiğim. Siz de biliyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ya da şimdi söyleyeceğim özellikleri daha önceden biliyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hemen ilk bilinmeyen özelliklerimize başlıyorum. İlk bilinmeyen özelliğimiz, bildiğiniz gibi oyunda port bagaj var. Yani çoğu kişi bunu Game Guardian ile yapıldığını sanıyor ki ben de öyle biliyordum. Ama meğerse oyunda kendi olarak özelliği olan bir port bagaj varmış zaten. Yani en azından bir arabada var. Diğer arabaları yapanlar zaten Game Guardian yapıyor ama bir tane araba var, onda kendi özelliği var. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda bir tane Mercedes gelmişti. Mercedes bir tane Jeep. Evet aynen buldum zaten. Gördüğünüz gibi şu araba. Bir dört beş ay önce falan bir güncelleme de geldi bu. Şimdi bunu seçtik, hemen şöyle car upgrade'e giriyorum. Buradan gördüğünüz gibi şöyle bir şey var, body'ler. Buradan body kit takabiliyorsanız. Şimdi şöyle bir şey var. Bu ilk iki tanesi normal. Yani gördüğünüz gibi ön taraf falan filan değiştiriyor. Ama şuradaki beş bini takınca üstte bir tane port bagaj geliyor. Yani bu özelliği ben de yeni öğrendim. Bu araba geldiğinden beri ben bu arabayı sürüyorum ama ilk kez bu özelliğini gördüm bugün. Yani gerçekten bayağı güzel bir özellikmiş. Ben bunu böyle Game Guardian'a falan filan yapılıyor sanıyordum ama meğerse oyunun kendi yapımcısı bunu koymuş zaten oyuna. Bu benim çok hoşuma gitti ya. Gerçekten efsane güzel gözüküyor. Bunu zaten çok kişi biliyor. Hani bilmeyen yoktur büyük ihtimalle. Belki birkaç kişi vardır. Onlar da şimdi öğrenmiş oldu. Şimdi sıra geldi ikinci bilinmeyen özelliğimize. Şimdi bildiğiniz gibi levels kısmında bir sürü level var. Yani gördüğünüz gibi bayağı fazla level var. Ve burada bir sürü tır görev var. Zaten şöyle göstereyim. Bayağı fazla tır görev var. Bu tır görevleriyle ilgili bir şey. Tabi ben de şu an kapalı olduğu için ben şimdi teker teker hepsini açacağım. Yani sıra sıra yapacağım. Hızlandırılmış bir şekilde göstereyim bunu size. Şimdi abi hemen tır görevini açıyorum. Gördüğünüz gibi tırımız önümüzde. Şimdi bildiğiniz gibi normal oyunda arabadan inip geri binebiliyorsunuz. Ama şu anki tır görevinde öyle bir şey yok. Hemen size şöyle anlatayım. Mesela tır görevindeyiz. Hemen şu arabadan inelim. Evet şu an gördüğünüz gibi arabadan inmiş bulunuyoruz. Geri binmeye çalıştığımız zaman anı biniyor. Evet arkadaşlar, sabahtan beri görev yapıyorum. Gördüğünüz gibi baya baya yaptım. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bizim benim istediğim görev şurada gördüğünüz gibi. Şimdi hemen anlatmak istiyorum. Şuradaki görevde şöyle bir olay var. Şimdi bildiğiniz gibi normalde bir arabada indiği zaman geri binebiliyorsunuz. Bu normal bir şey. Ama şu tır görevlerinden birinde arabadan indiğin, yani tırda indiğin zaman bir daha binemiyorsunuz. Yani bug'a giriyor. Şu dördünden biri, hangisi olduğunu ben de bilmiyorum. Tam olarak emin değilim ama şu dördünden birinde bug'a giriyor. Yani onu gösterecektim size ama daha çok görev var. Gördüğünüz gibi ben daha yapmamışım bunları. Bir de üşeniyorum hani şimdi yapmak falan uzun sürecek. Onun için şimdiden söyleyeyim. Şunlardan birinde bir bug var.
Tırda indiğiniz zaman geri binebiliyorsunuz. Evet, şimdi geldi üçüncü sıradaki bilinmeyen özelliğimize. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda bir tane polis arabamız var. Hemen onu bulayım. Aynen şurada. Şöyle bir tane polis arabamız var. Bildiğiniz gibi bunda oyunda çoğu kişi öne bir tane yer koyuyor. Yani bir tane barikat mı diyeyim ne diyeyim, böyle koruyucu gibi bir şey var ön tarafta. Şimdi ben bunu eskiden Game Guardian'a yapılıyor sanıyordum. Ama meğerse oyunun kendisinin böyle bir özelliği varmış zaten. Bunda da aynı şekilde şu kısımda. Şimdi mesela atıyorum size hemen göstereyim. Şu birinci takıyorsunuz bir sıkıntı yok. İkinci takıyorsunuz bir sıkıntı yok. Üçüncü takıyorsunuz yine bir sıkıntı yok. Ama buradakini taktığınızda gördüğünüz gibi şöyle bir body kit ekleniyor. Yani bunu ben de yeni öğrendim. Daha önce bilmiyordum. Bana da bir arkadaşım söyledi. Ben bunu eskiden Game Guardian'da falan filan yapılıyordu sanıyordum ama meğer oyunun kendi özelliği varmış zaten. Bu gerçekten mükemmel bir özellik. Yani oyunda hile olmasanız bile böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir imkan. Evet, şimdi sıra geldi dördüncü sırada bilinmeyen özelliğimize. Bildiğiniz gibi oyunda arabaların far renklerini değiştirebiliyorsunuz. Yani neredeyse bütün arabaların far renkleri değiştirebiliyorsunuz. Böyle. Yani birkaç tane araba var, onlarınki değişmiyor ama onların dışındaki bütün arabalarınki değişiyor. Şimdi bilinmeyen özelliğimiz şöyle çift renkli far yapacağız. Bu özelliği de çoğu kişi biliyordur zaten, bayağı popüler bir şey. Ben de yeni öğrendim açıkçası, şimdi yalan söylemeyeyim. Şimdi bu özellik bazı arabalarda yapılıyor, bazılarında olmuyor. Mesela örnek verirsek B M W M dört iki bin yirmide oluyor, Urus'ta oluyor, ne bileyim işte B M W'lerde oluyor. Bu arabada da oluyor, gördüğünüz gibi M beş F doksanda da oluyor. Ama abi ben bugün bir tane Mercedes yapacağım. Çünkü en çok belirgin olan şey Mercedes'te oluyor. Evet, Mercedes'in bu arabası paralı bir araba. Şimdi bunda yapmamın nedeni şu. Diğer arabalarda şuradaki far rengi gördüğünüz gibi bir çizgi falan oluyor. Yani bir iki çizgi falan oluyor. Ama bu arabada üç çizgi var ve çok belirgin. Onun için bu arabada yaptığımızda daha güzel gözüküyor. Şimdi buradan hemen headlight'e girip arabanın göz renklerini değiştireceğiz. Burada istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Tabi ben mavi yapacağım. Mavi bir tık daha güzel gözüküyor bence. Tabi isterseniz turuncu, kırmızı, mavi her şey yapabilirsiniz. Ben abi şöyle bir turkuaz rengi yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi olayımız bu kadar. Bundan sonra oyuna gireceğiz ve dörtlü yakacağız. Ondan sonra müthiş bir görüntü olacak. Hemen onu da size göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna girdik. Mercedes çok güzel gözüküyor. Çok kaliteli, klas bir araba, yani efsane güzel gözüküyor. Evet, şimdiye kadar yaptıysanız, yani dediklerimi yaptıysanız şimdiki şey sizde de olacak. Şu aşağıda gördüğünüz gibi dörtlü yeri var, böyle biraz gözükmüyor, az bir şey gözüküyor. Buradan ortadaki dörtlüye tıkladığın zaman gördüğünüz gibi çift renk oluyor. Ya şu görüntü gerçekten bayağı iyi. Tabi isterseniz başka far renkleri deneyebilirsiniz. İşte pembedir, mordur falan filan. Onlarda da çok güzel duruyor. Yani resmen polis arabası gibi, benim çok hoşuma gidiyor bu. Karanlık bir yer olsa aslında daha güzel olur da. Evet arkadaşlar, karanlık bir yer bulmaya çalıştım da yok galiba sanırım. O işte beş para var, hemen gidip alalım. altı bin. Allah bereket versin abi, güzel para. Neyse, bilinmeyen dördüncü özelliğimiz de böyleydi. Bence benim en sevdiğim favori özelliklerinden biri bu. Çünkü gerçekten çok iyi gözüküyor. Bir de sadece bu arabada değil, üstüne üstlük. Hani bayağı fazla arabada var. İşte yeni gelen B M W M dörtte var, Urus'ta var, B M W M beş F doksanda var. Bunun gibi böyle beş altı arabada daha var bu özellik. Benim çok hoşuma gidiyor. Abi bir dakika.
Dediğim gibi bunu da kendi arabalarınızda yapabilirsiniz. Şimdi sırada son özelliğimiz var. Ona geçtikten sonra direkt ben videoyu bitireceğim. Çünkü beş tane özellik göstereceğim bugün size. Evet arkadaşlar, şimdi sırada oyunda bilinmeyen beşinci özelliğimize geldi sıra. Şimdi bu özelliği gösterebilmek için hesap değiştirdim. Gördüğünüz gibi şu anda önümüzde duran hesapta kırk beş milyon oyun parası var. Bu benim hesabım değil zaten, belli görüyorsunuz. Şimdi sıradaki bilinmeyen görevimiz villalarla ilgili. Hemen şuradan start'a, buradan single player'e, buradan home'a, buradan da ikinci villaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle geldik. Şöyle hızlı hızlı gidelim abicim.
Abiciğim.
Şimdi arkadaşlar herkes buraya kadar geliyor. Bu arada karakterimizin arkası kelmiş lan. Neyse. Buraya kadar herkes geliyor, arabasına biniyor ve direktmen gidiyor. Kimse villanın içine falan girmiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir özellik var, hemen arabamıza binelim. Şimdi buraya geldikten sonra şöyle ileri gidelim. Vitesimizi R'ye alalım ve direktmen geri geri gidelim. Buradaki özellik benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi şöyle bekleyelim biraz. Ve gördüğünüz gibi garajın kapısı açılıyor.
Allah Allah.
Yani buraya arabalarınızı koyabiliyorsunuz. Ben bunu yeni fark ettim. Ben daha önce bilmiyordum bu özelliği. Aha vallahi dışarı çıktık. Evet, gördüğünüz gibi koyduk ve kapı geri kapandı. Yalnız arabanın sesi halen geliyor, o da garip bir şey. Yani böyle bir şey varmış, bu çok güzel bir özellik bence. Ben yeni öğrendim şahsen, bilmiyorum siz daha önce biliyor muydunuz ama. Bu arada bu evi de ilk kez geziyorum. Şöyle sizlerle de biraz gezelim. Şöyle üst katına falan çıkalım. Bakalım şu bug'u düzelttiler mi? Yani eskiden çıkmıyordu ya. Oo düzeltmişler. Vallahi güzel olmuş. Şurada odalara gidelim bakalım nasıl. Burada bir tane tuvaletimiz var. Burada ne var abi? Burada çocuk odası aynen. Şu karşıda bir çalışma odamız var sanırım. Aynen öyle. Bayağı güzel yapmışlar yalnız ha. Şöyle ileri gidelim biraz daha. Şurada neler var? Burada bir tane çamaşırlık var. Aynen çamaşır odası var. Burada bir tane çocuk odası daha var. Burada yatak odamız var. Yatak odası da bayağı güzel. Burada neler var abi? Burada tekrardan bir ebeveyn tuvaleti var. Onun yanında sanırım aynen depo var. Bence güzel yani. Burada güzel R P'ler falan yapılabilir bence. Güzel role play'ler, ne bileyim işte güzel videolar çekilebilir burada. Şöyle bekleyelim mesela bize açılıyor mu abi? Onu da merak ettim. Ha evet abi bak bu da güzel. Mesela şu kapı açılıyor mu? Bunu da merak ettim. Oo abi ikisi de açılıyor. Bak bu iyiymiş. Da sıra sıra açılıyor anladığım kadarıyla. Şöyle biz içerideki acaba kapanıyor mu ya? Onu da merak ettim. Aa bak işte kapanıyor. Bu güzel. Buradan da direkt evimizin içine girip böyle mutfağa çıkabiliyoruz. Aa bak burada da güzel bir oda varmış. Şömineli falan güzel oda. Abi bir şey değil mi yalnız? Bayağı fazla oda varmış ha burada. Şöyle güzel de bir arka bahçemiz var. Burada da köpeğimiz var zaten. Şu köpeğimiz zaten her evde var yani. Hiç değişmiyor bu köpek. Burada da şöyle bir yer var. Çit gibi bir yer. Evet köpek. Aa ne oluyor lan, aşağı indim. Evet köpek bey nasıl iyisin inşallah. Yalnız bir şey değil mi? Dişleri falan çok garip lan, şöyle ağzı. İlk kez köpeğe yakından bakıyorum ha. İlginç. Şöyle çıkabilir miyiz abi buradan? Bugünlük videomuzu da burada bitirelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu isteyen tam üç yüz elli dört yüz like arası bir like bekliyorum. Eğer bu like gelirse bu videonun devamı gelecek ve on dört bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Siz böyle videoyu istediğiniz sürece ben de çekiyorum. Ben de zevk alıyorum. Para ne kadar abi? kırk iki bin. Vay bayağı iyi. Şu an, tabii şu an bizim hesabımız olmadığı için başka bir arkadaşın hesabına geçti. Şöyle abi güzel bir açıdan da videomuzu sonlandıralım. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.